Sevgili Big TV izleyenler, gündem programından hepinize merhaba. Bugün gündeme Kuzey Kıbrıs'ta bulunan Maraş bölgesini taşıyoruz. Bu konuyla ilgili şimdi Kıbrıs'a bağlanacağız. Kıbrıs'ta sevgili Hakan Helva bizi bekliyor. Hakan merhaba.
Merhaba İsmail.
Bildiğim kadarıyla 46 yıldır Maraş bölgesi kapalı. Yeni açıldı. Sen de bu heyecanı yaşayanlardan birisin. Nasıldı atmosfer orada?
Bu hafta gezdik gördük. Pek çok gelen insan var Maraş bölgesinde. Günlük 2000-3000 ziyaretçi var şu anda. Tabii pek çok insan merak ediyor. Değişik bir atmosfer. 46 yıldır kapalıydı sonuçta.
Maraş'ı almadan önce orada durum nasıldı? Hem Türkler hem Rumlar mı vardı yoksa sadece Rumlar mı vardı? Biraz tarihinden bahseder misin bize?
Şimdi 46 sene evvel Maraş bölgesinde hem Türkler hem Rumlar bir arada yaşıyordu. Fakat çıkartma döneminde Osman Fazıl Polat Paşa Maraş bölgesini aldı. Fakat daha sonra tampon bölge ilan edildi. Pazarlık payı olarak bırakıldı. Bir de tabii farklı bir yönü daha vardı. Maraş bölgesi çok ünlü bir yer olduğundan dolayı lüks oteller, mağazalar, restoranlar vardı. Buralar yağmalanıyordu. Yağmalanmaya karşı da kapatıldı ve bu bölge 46 senedir kapalı. Rumlar güney tarafına göç ettiler ve tabii ki oradaki yerlerini, yurtlarını, otellerini bıraktılar. Tabii Türkler de vardı burada. Çok popüler, harika bir alandı. Şimdi açıldı. Tabii ki hayalet şehir gibi şu anda. Fakat ileride neler bizi bekliyor, bunu hep birlikte yaşayıp göreceğiz.
Peki Maraş açıldıktan sonra Kıbrıs'ın Rum kesiminde durum nasıl? Tepkiler var mı?
Var, bazı tepkiler var. Bu konuyla ilgili gösteriler oldu. Ufak ufak da olmaya devam ediyor. Çünkü bu bölgenin açılmasını istemiyorlar. Ama enteresan bir şey daha var. Evleri olan, otelleri olan bazı Rumlar bu bölgeye geldiler ve açılmasını da destekliyorlar. Yani durum biraz karışık ama açılması bizim açımızdan da bence dünya açısından da son derece güzel oldu.
Neler hissettin gezerken? Biraz anlatır mısın oradaki durumu?
Bir defa insanın tüyleri diken diken oluyor. Çünkü bütün sokaklar boş. Evler bir kısmı yıkıldı, yıkılacak, hatta uyarılar var. Evlerinde fazla durmayın diye. Sonuçta 46 yıldır hiçbir bakım yapılmamış ve olduğu gibi bırakılmış. Bazı evlerin içinde evet eşyalar var. Bazı evlerin içinden ağaçlar çıkmış. Yani çok değişik bir görüntü tabii. İnsanın tüyleri diken diken oluyor. Büyük de bir alan. Burası yaşayan bir şehir. Ve savaş esnasında tabii ki herkes anında evini, otelini, restoranını, işletmesini bırakıp gittiği için de çok değişik bir görüntü var. Tabelalar, yazıları duruyor. Bazı yazıları bu tarihsel bir sağlamış. İleride tabii çok daha farklı şeyler yapılabilir burada.
Peki şu anda sadece sahiller mi açık yoksa bütün şehir açıldı mı?
Maraş bölgesinin çok büyük bir kısmı açık. Sahilde isterseniz denize girebilirsiniz. Zaten bir bölümü tam sınır olarak Türk tarafıyla açıktı. Fakat barikatlarla örülen diğer taraftaki sahili artık insanlar kullanabiliyor.
Diğer kısımlar ne zaman açılacak? Şehrin tamamı ne zaman açılacak? Bununla ilgili bir bilgi var mı?
Burası muhteşem bir yer. Muhakkak kısa zaman sonra buralara bir şeyler yapılacaktır. Ama neler olacak bilemiyoruz.
Sence nasıl bir gelecek bekliyor Maraş'ı? Öngörün nedir Maraş'la ilgili?
46 sene evvel dünyanın en ünlü sahillerinden birine sahipmiş. Burada lüks oteller var, lüks restoranlar var ve dünyanın en harika kumsallarına sahip bir atmosferi var. Dolayısıyla bugünden sonra aynı kimliğe bürünmesi için çaba sarf etmek lazım. Ki burada bizlere çok büyük iş düşüyor. Umarım bu gerçekleşir. Çünkü eğer gerçekleşirse benim görüşüme göre Mallorca, Ibiza ve benzeri lüks adalara en azından alternatif olur. Ve bu adalardan çok daha iyi bir konuma sahip olabilir.
Peki Hakan Helva, 46 yıl önce Kıbrıs Rum kesimine kaçan Rumlar geri dönmek istiyorlar mı? Durum nedir orada?
Orada tabii ki lüks oteller, restoranlar, işletme olduğundan dolayı bazı işletme ve yer sahipleri buraya dönmek istiyor. Bunun örnekleri var. Bu hafta Maraş bölgesine gelen, bu bölgeyi ziyaret eden, çocukluğunu orada geçiren insanlar oldu. Ve bunlar çok duygulandı. Bunlar açılmasını da destekliyor. Ama bunların olduğu gibi açılmasını desteklemeyen, istemeyen Rumlar da var. Biz Türk tarafı olarak destekliyoruz elbette ki. Fakat hani gelecekte onlar tekrar yerlerine gelirler mi? Eski binalarını alırlar mı? Oraya tekrar bir işletme açarlar mı? Bunu bilemiyoruz. Tabii ki sadece Rumlar yok orada. Bir takım farklı uyruklu insanlar da var yaşamış. Türkler var, İsrailler var ve İngilizler var. Bunlar ne yapar? Onu da bilmiyoruz. Ama burası çok değerli, kıymetli bir yer. Dediğim gibi Ibiza'ya, Mallorca'ya ve benzeri adalara alternatif oluşturabilecek bir yer. Kıbrıs'ın geneli zaten böyle. Ama bu bölge geçmişte bütün dünyanın en sosyetik insanların ağırlandığı yer. Şimdi tekrar aynı oteller yapılır mı? Ki biz yapılmasını destekleriz. Aynı işletmeler olur mu? Bunu gelecekte yaşayıp göreceğiz. Ama şu anda tam bir hayalet şehir.
Binalar yıkılmak üzere. Bakımsızlıktan evler elbette ki çürümüş. Bunların hepsinin teker teker elden geçirilmesi gerekiyor.
Sevgili Hakan Helva, Kıbrıs'tan verdiğin bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Sevgili Big TV izleyenleri, Maraş'taki son durumu sizlere aktarmaya çalıştık bugün gündemde. Şimdi Maraş'ın son hali ve son görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Bir dahaki gündemde görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.